Hanımlar beyler, gördüğünüz gibi Tarık Bey'i masaya yerleştirdik. Kendisi kuruldu, butona da uzanabiliyor. Her şey yolunda. Tarık Bey, nerede okuyordunuz?
İstanbul Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum.
Harikulade. Siz isteyerek, seçerek girdiğiniz bir mühendislik mi?
Evet, bölümünden memnunum.
Endüstri mühendisliği ile ilgili benim kafam hep karışık olur Tarık Bey. Yıllardır da bunu çözemedim. Siz şimdi mezun olunca ne yapacaksınız?
Ben mezun olunca işte fabrikalarda, üretim tesislerinde, sanayilerinde genel olarak kalite kontrol, genel optimizasyon teknikleriyle ilgilenen eleman olacağım.
Hı.
Aynı zamanda ürün kalite kontrol, tesis planlaması gibi alanlarda farklı farklı yerlerde uğraşabilirim.
Harikulade. Aynen. Peki Tarık Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Yani yarışmayı özellikle çok severek takip ediyorum.
Ya
Özellikle ilkokulda öğretmenlerimiz çok bize izlememiz konusunda şiddetle tavsiye ediyordu.
önerirdi diyorsunuz. Allah iyiliğinizi versin. Yaşımız çıktı. Prodüksiyonun yaşı çıktı sevgili izleyenler. Evet.
Onun dışında bulmaca çözmeye de merakım var aynı zamanda.
Dolayısıyla ilkokuldan beri takip ediyorsunuz. Çok güzel. Kelime oyunuyla büyüdünüz diyebilir miyiz?
Komple büyüdüm diyemem ama her zaman gönlümün bir yanında oldu.
<laughs> Komple büyüdüm diyemem. Belki bir iki santim sevgili izleyenler. <laughs> Harikulade Tarık Bey. Peki o zaman yavaş yavaş başlayalım mı?
<laughs> Tabii ki buyurun.
Nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim şu an.
Şimdi efendim dört harfli bir kelimeyle başlıyoruz biliyorsunuz. Kendisi size Farsça kökenli olarak geliyor. Eğer hazırsanız
<laughs> Tabii ki. Başlayalım.
ilk soruyu alıyoruz. Dalından yeni koparılmış körpe.
Taze.
Taze doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Mecazi anlamda söz geçirirlik, saygınlık.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. Tarık Bey çok net. F.
Mecazi anlamda söz geçirirlik.
İngilizce kökenlidir kendisi.
İngilizce kökenli. Bir harf daha alayım.
Evet. Bir harf daha verelim. Yani bu şey generallerin, üst düzey yetkililerinin falan çoğunlukla mesela biz Cumhurbaşkanı'nda olduğunu biliriz. Böyle yanılmıyorsam 3 ya da 4 yıldızlı ufak bayrak böyle plakalarda falan görürüz.
Kafamda canlandı da ama ben bir harf daha alacağım.
Aynen. Bir harf daha verelim.
Force.
Force doğru cevap.
Force.
Vallahi tebrik ederim. Biraz zorlandınız ama bildiğiniz bir şeydi üstelik. 3 ya da 4 köşeli bayrakmış. Hemen beni düzelttiler. Efendim 5 harflilere geçtik. Kendisi Türkçe bir kelime. Buyursunlar. Bilim insanı aktivitesi.
Deney.
Deney doğru cevap.
Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl da hoş geliyor. Tarihi yıkıntıların üst üste birikmesiyle oluşan içinde kalıntıların gömülü olduğu yayvan tepe.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Tarihi yıkıntıların üst üste birikmesiyle oluşan içinde kalıntıların gömülü olduğu yayvan tepe.
Evet. Aynen. Ben de tam olarak öyle okudum. Şeyde var. Bu Konya'da var. Çatalı var Konya'da.
Höyük.
Höyük doğru cevap. Bir noktada boş bakmaya başladığınız gibi geldi. Ödüm koptu. O hemen ortamı yumuşatmak için bir ufak ipucu verdim efendim. Altı harflilere geçtik. Bakalım nasıl geliyor altı harfli kelimemizin sorusu. İlkbaharı karşılama ritüellerinden olan açık hava yemeği. Fransızca kökenli. Mangal kokuyor bu soru, öyle söyleyeyim.
Mangal kokuyor. Piknik.
Piknik doğru cevap. Efendim 6 harflilere geçtik. Bakalım 6 harfli ikinci sorumuz nasıl geliyor? Motorlu araçlarda fren yapmayı sağlayan tekerlek mili üzerine yerleştirilmiş yarım ay biçimindeki alet.
Bir tahminim var ama bir harf alacağım.
Peki buyurun harf verelim.
Balata.
Balata doğru cevap. 7 harflilere geçtik. Tarık Bey, 7 harfli kelimemiz bakın nasıl da güzel akıyor yağ gibi ekrana. Bir meslekte zaman ve çalışma ile elde edilen aşama, başarı.
Bir meslek, zaman, çalışma, aşama, başarı. Bir harf alayım.
Verelim efendim. Y harfi.
Aşama, başarı.
Efendim bir şarkıda da geçer, çocuk da yaparım bundan da.
Kariyer.
Kariyer doğru cevap. Efendim yarışmanın yarısına geldik. Tam ortasındayız yarışmanın. 3100 puanımız var. 1 dakika 43 saniyemiz var. 6 tane de harf almışız. Bundan sonraki soruları tamamen bilirsek harf almadan ne ediyor? 9200 puan elde etmiş oluyoruz. Gayet iyi bir puan.
Tek başınıza mı geldiniz?
Yok, lise arkadaşımla birlikte geldim.
Aa, siz. Merhaba.
Merhaba.
Siz kimsiniz efendim?
Ben Esra Selin Güngör. Ben de endüstri mühendisliği okuyorum.
Kelimelerle sizin aranız nasıl?
Yani benim Tarık kadar iyi değil ama yine de izliyorum yani.
Kelime oyunuyla mı büyüdünüz?
Hayır, o kadar değil benim.
Hayır, o kadar değil. En az bir santim bile mi çünkü?
<laughs> Yarım santim diyelim.
<laughs> Yarım santim diyelim. Çok teşekkür ediyoruz hanımefendi. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Tarık Bey, arkadaşınızla da konuştum. Artık rahat nefes alıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet, şu an çok daha iyi.
Çok daha iyisiniz. Efendim 7 harfli ikinci sorumuzla devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii ki buyurun.
7 harfli ikinci kelimemiz bakın nasıl da tatlı. Ocak ayının birinci günü.
Ocak ayının birinci.
Tarık Bey, Ocak ayının birinci günü.
Yılbaşı?
Yılbaşı efendim. İnanamadı. Bu kadar kolay olabileceğine inanamadı Tarık Bey.
Estağfurullah.
Gerçekten inanamadınız. Bazen böyle oluyor. Çok böyle ekstrem şeyler düşünmeye gayret ediyorsunuz ama genelde tam gözünüzün önündeki şeyi soruyor oluyor editörümüz. Efendim 8 harflilere geçtik biliyor musunuz?
İlk başlardan çok emindim aslında da.
Hı hı.
Şimdi
İnanın bana uzun kelimelerde daha rahat edeceksiniz. Bana güvenin. O kadar da güvenmeyin. Yani ara ara güvenin. Geliyor 8 harfli ilk kelimemiz, buyursunlar. Bir konuyla ilgili gerekli bilgileri verme, izah. Basit düşünün.
yine ben bir harf alayım, risk atmayayım.
Verelim efendim, risk almayalım, harf verelim.
Açıklama.
Açıklama doğru cevap. Size verebileceğim en iyi kopyayı verdim aslında. Yani basit düşünün diye. Çünkü evet biliyorum.
Ya aslında aklıma gelmişti ama yine Balata'da olduğu gibi bir an içim öyle doğdu.
Aynen.
Riske atmamam gerek.
Çok iyi yaptınız. İçinize ne kadar tatlı doğuyor. Her seferinde de bir harf yiyor. Efendim bir diğer 8 harfli sorumuz geliyor. Mecazi anlamda doğru olarak ileri sürülen bir düşüncenin, bir davanın, bir iddianın yanlışlığını ortaya koymak.
Ben bir düşüncenin bir harf alayım.
Bir harf verelim. Tarık Bey harikulade. Ü geldi efendim. Yine basit düşünmenizi tavsiye ederim. Yani bir savı bundan yaparız.
Düşünmek.
Hayır değil. Alakası yok. Yani yanlışlığını ortaya koymak için düşünmeyiz. Yani o yaptığımız şey başka bir şey olur. Dişlerinizi fırçalamazsanız ne olur efendim?
Çürümek, çürütmek.
Çürütmek doğru cevap.
9 harflere geçiyoruz sevgili 9 severler. Bakın sorusu nasıl geliyor. Eskiden Siperi Saika denen Türkçesi yıldırım savar olan araç.
Paratonel.
Paratoner doğru cevap. Harikulade 9 harfli ikinci kelimemize geçiyoruz. 9 harfli bir diğer kelimemiz bakın nasıl tatlı sorulmuş. Birisine sinirlenmek, hareketlerinden rahatsız olmak anlamındaki deyim.
Bir harf alayım.
İki kelime mastarla bitiyor, harf geliyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Kıl kapmak.
Evet, kıl kapmak doğru cevap. Efendim 10 harflilere geçtik. İnanır mısınız? 10 harfli ilk kelimemiz iki kelimeden oluşuyor. Buyursunlar. Dünyaca ünlü bir Türk kebabının bir kümes hayvanından yapılan türü.
Dünya üzerinde bir Türk kebabın bir kümes hayvanından yapılan türü. Dünya.
Efendim bir kümes hayvanı düşünün.
Tamamdır.
Söyleyin düşünmüşken.
Tavuk, horoz, hindi.
Tamam. Bir de Türk kebabı düşünün.
Türk kebabı.
Türk kebabı Ankara'daki meşhurdur çoğunlukla. İskender neyden yapılır efendim?
Döner. Tavuk döner.
Tavuk döner doğru cevap. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Gerçekten inanılmaz. 10 harfli ikinci kelimemiz efendim iki kelime. İlk kelime Rumca kökenli, fiil bizden. İnanır mısınız? Mastarla bitiyor. Buyursunlar. Argo'da yolsuzluk yaparak kısa sürede büyük kazanç elde etmek.
Yolsuzluk yaparak kısa sürede büyük kazanç elde etmek. Yolsuz. Rum kökenli demiştiniz.
Efendim evet, ilk tarafı, ilk kelime, taraf dedim.
Rumca kökenli. Yolsuzluk yaparak kısa sürede
Harf almış mıydı ya? Alamamıştı. Hemen kulağıma diyor ki alamaz.
haraç almak.
Haraç almak yok. Olmaz. Neden olmaz? Şey gibi futbolda böyle yan vurulan tekme vardır. Bilir misiniz onu?
Vole.
Ha.
Vole. Vole çekmek.
Turnayı gözünden.
Vole vurmak.
O voley değil işte, ona benzer bir şey. Ay Tarık Bey!
Gerçekten aslında çok yakınından geçtik.
Sağ olun, olsun.
6800 puan aldık. 3 saniye arttırdık. Yaklaşık bir alfabede harf aldık. Size helali hoş olsun Tarık Bey öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Benim için çok eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Ben de çok eğlendim. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ve ekran başındaki sevgili izleyenlerimiz Tarık Bey'e bayıldığınıza eminiz. Bakalım diğer yarışmacılar ne yapacak? Çünkü hiç belli olmaz biliyorsunuz. Allah büyük diyor. Alkışlarla Tarık Bey'i yerine uğurluyorum.